İyi akşamlar arkadaşlar. BulMy ile akşam sefası yapıyoruz. Bir merhaba diyelim dedik sizlere. Koşma oğlum, koşma. Yavaş yavaş gidelim. Bilemeyeceğim. Yavaş yavaş gidelim. Galiba bu spor ayakkabıları atma zamanı geldi. Çünkü başımı döndürüyor bu ayakkabılar yürürken. Ne oluyorsa. Gel bakalım. Gel bakalım. Merhabalar, hoş geldiniz. Juncum, hoş geldin. Abone misin kanalımıza yavrum? Değilsen eğer Blumi'nin hatırına kanalımıza abone olur musun? Abonelik bizde parayla değil canım. Mobil ödeme falan da yok yavrucuğum. Bizi desteklemek adına olursan çok memnun olurum bir tanesi. Like'larınızı bekliyoruz. Bu akşam biraz geç kaldık. Gel bakalım oğlum. Gel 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 gel. BulMy. BulMy. Oldun mu? Çok teşekkür ediyorum benim yavrum benim. Sağ ol canım benim. Like'ını da atarsan çok sevinirim. Beğeniye, harekete, yazışmaya, izlenmeye, her şeye ihtiyacımız var. Arkadaşlar 500 abone olmamız gerekli. Kanalımızı izleyin. Şortilerimiz çok güzel. Bize değer veriyorsanız, bizi seviyorsanız kanalımızı izleyin arkadaşlar. Gel. Gel oğlum. Gel bakalım. Şöyle gel gel gel, çık bakalım. Gününüz nasıl gidiyor arkadaşlar? Nasılsınız? Ahmetciğim hoş geldin canım. Aleyküm selam yavrum, merhaba. Biraz geçe kaldık ama yapacak bir şey yok. Hadi gel gel gel. Oralarda bir şey yok anneciğim, gel. Gel aydınlık yerlere geçelim. Hava çok güzel. Montları çıkarıp attık. Çorapları da çıkarıp atarsak eğer çok rahatlayacağız. Sağ ol canım, çok teşekkür ederim. Benim oğlum çok şekerdir. Çok şekerdir. Gel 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 gel. Gel. Gel benim bir tanesi.
Benim oğlum Labrador'dur. Adı Bulami'dir. Lehçe'de kırmızı erik demektir. Rehberdir, öncüdür. Ya çok şekerdir, usludur. Ondan sonra kadife gibi tüyleri vardır. Böyle simsiyah yanar döner. Boynunda da bir beyaz T'si vardır. Yani parmaklarının o ayak parmaklı patilerin uçları beyazımsıdır. Vallahi Beşiktaşlıdır bu, Beşiktaşlıdır. Merhabalar yeni gelen arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok sağ olun. Kimi öldürsün ya? Kim için söylüyorsun? Anlamadım sokak köpekleri. Kimi öldürsün? Bu nasıl bir şeydir? Lay, çok sağ ol Ahmetciğim. Teşekkür ederim yavrum. Bir şey söylüyor, onu anlayamadım ya. Sokak köpekleri öldürsün inşallah falan filan. Ne demek bu, ben anlayamadım. Bu nasıl bir şeydir böyle? Öldürülmesin, günah. Günah, öldürülmesin, ne olsun biliyor musun yavrum bak. Onu da yaratan Allah değil mi, bu canı veren? Onlara bir bölge böyle rahat rehabilite edilmiş ve şöyle ben olsam bak açık net söylüyorum. Diğer yabancı ülkelerde öyle. Her eve bir haycan mesuliyetini vermişler. Tamam mı? Sokakta hiçbir tane hayvan bulamazsın. Gezdirirler, sonra evlerine gelirler. Evlerinde bakarlar, bahçelerinde bakarlar. Yani şimdi şöyle diyelim senin 10 tane çocuğun var. E ne o? E onları öldürelim. Ya can bu can. Durup dururken değil ki. Allah o canı vermiş onlara. Yani iyi bir rehabilite etsinler. Barınaklarda iyi baksınlar. Durup dururken o köpekler kimseye saldırmaz. Aç kalırsa saldırır. Anlatabildim mi arkadaşlar? Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Yani dolayısıyla arkadaşlar karıncayı bile incitmeyin derim. Karıncayı bile incitmeyin derim.
Şimdi onu anlıyorum. Ama bakın şöyle bir olay var. Ben mesela bir kedi bile ya köşeye sıkıştır üstüne git ne yapar? Seni tırmalar değil mi? Çünkü neden? Can korkusu var. Burada da şöyle bir durum var. Köpekle ilgili olaraktan gözün içine bakmayacaksınız. Katiyetle bir. İkincisi bunların anne ve babalarının adı Kıtmir'dir. Böyle bir şeyle karşılaştığınızda Kıtmir, Kıtmir, Kıtmir deyin. Onları alır birisi götürür. Gider yani. Bırakır seni. Ondan sonra bir de koşarsanız peşinizden koşarlar. Daha çok korkarsın, yere düşersin. Yerde seni avlamaya çalışırlar. Bak ben de ilk defa bir köpek bakıyorum. Yani açıkçası ben köpek, kedi bilmem ne düşkünü değilim. Ama şöyle bir durum var. Mesela gel buraya, buraya gel. Bak burada ne var? Hayır ne var da başını sokuyorsun orada boynun kırılacak ya. Akşam akşam beni uğraştırtacaksın. Mesela kızımı almış. Ufacıkken bir aylıkken. Evde ben korktum. Bu beni yiyecek dedim. Hayvan bana yanaşmaya çalışırken ben kaçıyorum. Ama sonra bir baktım koskoca 10 yıl birlikteyiz. Bakın eşimi kaybettim. Bir sene sonra annemi kaybettim. Biz kalabalık bir aileydik. Kaldım tek başıma. Sonuç olaraktan o olmasaydı ben o koskocaman 250 metrekare evde tek başıma nasıl kalabilirdim? 2 kere hırsız girmeye kalktı bize. Ben onun sayesinde mesela kötü birisi geldiği zaman kulaklarını dikiyor. Ben hemen anlıyorum. Anlatabildim mi? İyi ki var. Gel. İyi ki yedirmişim. Bak yemin ederim size cebimde son param olsun. Örneğin kendim de aç olayım, kendimden fedakarlık ederim ama onu doyururum. Çünkü neden? Mesuliyet. Allah onu bana göndermiş. Anlatabildim mi? Ta Polonya'da doğmuş, Türkiye'ye gelmiş. Yani kimsenin aklına gelmez. Anlatabildim mi? O yüzden arkadaşlar iyi davranmak lazım. Dediğim gibi şimdi mesela barınaklara koyuyorlar. Aç kaldığında ne yapıyor? Birbirlerini paralayıp öldürüp yiyorlar. Anlatabildim mi? Yani bu ne demek? Şunu yapmaları lazım. Kısırlaştırılacak. Ondan sonra bakılacak. Yani suyu verilecek. Bir mıntıka alanı mesela. Öyle kapalı yerler ayrı tamam. Kışın barınması için, yazın barınması için ama mesela diğer hani bir ormanlık bir alan gibi düşünün. Öyle bir alan da olacak. Hayvanlar orada gezinecek. Ha, kısırlaştırdıkları zaman çoğalma olmaz zaten. Anlatabildim mi? Ben bakın mesela hiç şey etmiyorum yani onu.
Ne derler ona? Gel buraya. Buraya gel, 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 gel. Burada dur. Ha bak o geçiyorlar, tamam. Bunlar geçiyorlar. Ondan sonra ben dikkatli davranmaya çalışıyorum. Koruyorum. Aşılarını yaptırıyorum. Ama inanır mısın? Ben onun için kendi yatağımdan fedakarlık ettim. Rahat etsin diye. Mesela ben ona hani aman bu köpektir, İşte bir yırtık halı vereyim, yırtık kilim vereyim. Asla. Asla. Ben ona bir canlı gibi, yani Allah'tan korkusu olan insan kötü davranmaz arkadaşlar. Ha, kedi de çok baktık, kuş da çok baktık, balık da çok baktık. Ama gerçeğe bakarsanız köpekle uğraşmak ne kedi bakmaya benziyor ne bir şeye benziyor. Çünkü yemin ederim 4-4,5 yaş çocuğun zekası var. Böyle bir şey söyle seni anlıyor, seni dinliyor. Mesela bakıyorum ben işte televizyonun karşısına geçiyorum. O sırada bir şey oluyor. Diyorum hadi diyorum yatağına diyorum. Bakıyorum bana bir bakıyor, ayağa kalkıyor. Pıtır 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 gidiyor odasına. Veyahut mesela bakıyorum ben işte bazen konuşuyor muyum, gülüyor muyum, ağlıyor muyum? Bir bakıyorum geliyor. Beni burnuyla dürtüp uyandırtmaya çalışıyor. Yani sende ne oldu diyerekten. Ondan sonra yemin ederim mesela bazen bakıyorum gece ha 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 böyle kahkaha atıyor ya. Yani ağlıyor, bir görseniz şaşırırsınız. Onun için zor. Evet, bakımı çok zor. Yani alıp da ben işte şey yapayım. Mesela bakın bugün sabah çıkarttım. İşlerim vardı. Ondan sonra kardeşime gittim. Oradan tekrar döndüm, bir işimi hallettim. Eve geldim. Şimdi tekrar çıkartıyorum ki daha ben yemek yemedim. Çünkü neden? Önce onun işini görüyorum. Anlatabildim mi? Mesuliyet. Bu çok önemli. Mesuliyet olursa eğer kişi de bakabilir. Ama zevk için alayım, 2 gün sonra sokağa atayım derseniz günaha girersiniz. Sakın öyle bir şey yapmayın. Kedi için de aynı durum, köpek için de aynı durum. Çünkü o, bir de bak şu da var ha, onu da söyleyeyim. Bu bizim başımıza geldi. Benim kızım Bursa'da okuyordu, üniversitede, Uludağ'da. İşte geldiydi Polonya'dan da getirdik. Ben tabii alışık değilim, korkuyorum. Sonra işte bitti okul. KTÜ'de, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde tekrar bir yüksek lisansını yapmak için oraya gidiyoruz. Götüremedik arabayla. Bunu bir arkadaşıma bıraktık. Vallahi billahi bakın yalansız size söylüyorum. Yukarıda Allah var. Allah'ım ya Rabbim. BulMy, BulMy. Kafamda böyle bir devamlı bana bir emir veriyor. BulMy, BulMy, Allah'ım diyorum ne oluyor bana? Ondan sonra Yeğenime söyledim. Kızımı da aldım. O arkadaşı bıraktığımızı aradım. Onlar dedi ki bir fabrikaydı, biz kapattık. İzmir yolunda bir şey var, Metin Kompresör. Oraya dedi bıraktık dedi. Dedim yürüyün. Biz doğru Bursa'ya. Ondan sonra orayı ara şey yap, İzmir yolunda bulduk. Bir de bakalım ki Ramazan hayvanı bağlamışlar bir demir zincire boynundan. Yanında da bir retriever yavru. Önüne atmışlar bir tane pide. Ondan sonra bu bizi gördü var ya, nasıl böyle bir delirdi size anlatamam. Biz hayvanımızı aldık, geldik ama bana bir daha oradan BulMy BulMy diye kafamda hiçbir emir gelmedi. Yemin ederim insana kafa şey yaptı yani, haber iletti, haber. Bakın ben bunu canlı yaşadım, biliyorum yani. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayanlar varsa bizi desteklemek adına lütfen abone olursanız çok seviniriz. BulMy ben de. Ve şöyle bir şey var. Like'larınızı bekliyoruz. 500 abone olmak istiyoruz. Kanalımız parasızdır. Size herhangi bir maddi manevi külfet vermeyecektir. Mobil ödeme falan yoktur. Yani bu desteği bize yaparsanız çok seviniriz. Selam verdim yavrum. Ben anlatırken bak yavrucuğum şöyle düşün. Benim gözlerim bozuk bir. İkincisi yolda gidiyoruz. Arabalar geçiyor. Yola fırlamasın. Bir yandan da size dert anlatmaya çalışıyorum. Hepinize özür dilerim. Görmedim. Başım dönüyor bazen. Gözüm kısık bakıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Aleykümselam. Ne demek yani? Ben onu görmedim. Çünkü neden? O sırada Bursa ile ilgili bir mevzuyu anlatmaya çalışıyordum. Sakın öyle kötü düşünmeyin lütfen. Alınmayın. Hepinizi çok seviyoruz BulMy ile birlikte. Ki arkadaşlar beni bilirler. Nasıl konuştuğumu bilirler, nasıl davrandığımı bilirler. Hepiniz bizim için çok değerlisiniz arkadaşlar. Gel bakalım, gel. Like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Abone olursanız kanalımıza seviniriz. Hayırdır oğlum, sen niye topanlıyorsun bu gece? Ayağına mı bir şey battı? Burada da çok inşaatlar var. Diyeceksiniz ki motora bağladı konuşuyor dır dır dır. <laughs> Ya bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Yani hep aynı şeyleri, merhaba hoş geldin, merhaba hoş geldin, abone olun. Ya değişik bir şeyler olsun, anlatabildim mi? Hadi gel bakalım. Gel.
Gel anneciğim. Karşıda bir şey yok BulMy. Buradan gideceğiz. Yavaş yavaş evimize. Gel. Gel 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 gel. Bu yolu takip edeceğiz. Yeni gelen arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Abone değilseniz kanalımıza parasızdır. Herhangi bir maddi külfeti yoktur. Abone olup desteklerseniz seviniriz. 500 abone olmak için açıkçası çırpınıyorum. Bu ablanızı üzmeyin. Dur oğlum, dur. Dur. Gel. Gel bakalım. Karanlıklardan çıktık ya çok şükür. Gel. Cüncüm. Aleykümselam yavrum. Abelfas. Hoş geldin. Gel bakalım alınmış Abelfas. Alınma kardeşim, alınma. Bizim şortilerimizi izleyin. Çok eğleneceksiniz. Çok güzel bölümünün şortileri var arkadaşlar. Vallahi akşamları ben bile izliyorum biliyor musun? Haydi bakayım bu tarafa. Bu tarafa. Haydi bakayım. Gel. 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 Gel gel gel. Oh oh. Hayat işte hayat, göz açıp kapayıncaya kadar. İnsanlar 100 yıl yaşasa da 100 yıl yaşadığını anlamıyor. Böyle bir durum. Canım benim, cancım benim. Hoş, iyi ki varsın yavrum benim. Gel bakalım. Gel bakalım yolumuzu uzatalım. Yolumuz uzasın. Gel. Gel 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 gel. Eyvah, araba bizi çiğnemesin. Gel bakalım. Size bir soru arkadaşlar. Beni seviyor musunuz? Bir abla olarak seviyor musunuz beni? Seviyorsanız çok teşekkür ediyorum. Ben sizleri çok seviyorum. Ben de sizleri çok seviyorum. Bir tanem benim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Kanalımıza iyi ki varsınız. Gel bakalım.
Bugün de dışarıdan geldim ya. Tabii şarjı bitmeye başlamış. Sabahtan beri şarja da takmadık. İnşallah eve kadar devam edeceğiz. Yeni gelen arkadaşlar like'larınızı bekliyoruz. Abone olursanız seviniyoruz. Abone oldum derseniz teşekkür ediyoruz. BulMy'nin kanalındasınız. Yani Kırmızı Erik'in kanalındasınız. Anlatabildim mi? Kırmızı Erik. İşte böyle arkadaşlar. Ben de sizleri çok seviyorum. Kanalımızda para konusu yok arkadaşlar. Bizim parasız, sohbetimiz de parasız, efendime söyleyeyim aboneliğimiz de parasız, arkadaşlarımız da parasız. Anlatabildim mi? O yüzden destekleyin. BulMy'yi destekleyin. Kanalımızın adı BulMy Story's. BulMy'nin hikayeleri. BulMy zaten köpeğimin adı. Haycanımın adı. Aa, gel bakalım. Sen beni çok yordun yahu. Ama bir tavsiyem var. Kilolu arkadaşlar zayıflamak istiyorlarsa diyetisyene hiç gerek yok. Alın hemen bir haycan sahibi olun. Ömür boyu incecik kalırsınız. İncecik. Gel bakalım. Gel canım. Kadife benim, Beşiktaşlım benim. Ay çok kötü oldu dün akşam. Beşiktaş nasıl yendi Fenerbahçe'yi. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Gel bakalım. Gel gel gel. Vallahi eşim benim Beşiktaşlı sporcuydu. Aa, futbolcuydu yani. Şimdi ben çocukluğumdan beri Fener'i severim. Ben şimdi şaştım kaldım. Eyvah dedim, eyvah. Ondan sonra ama bütün takımlar bizim. Tabii ki içlerinden bir tanesi şampiyon olacak. Önemli olan Türkiye değil. Türkiye'nin içindeki değil. Türkiye'ye dışarıdan kupaları getirsinler. Gördünüz mü Arda Güler'i? Arda Güler'i. Aman bayıldım, bayıldım, bayıldım. Futbol dehası ben size söyleyeyim. Daha yaşı kaç? Ama harikalar diyarı. Ay ne güzel Cancığım, bayıldım kedin varsa.
Benim de vardı. Çok kedi baktık da öldükten sonra bir daha almadım. BulMy'yi Allah gecinden versin, bir şey olur ise ben bir daha haycan almam. Yeminliyim. Çünkü acısına insan katlanamıyor. Mesela bir tane kedimiz vardı. Balkondan atladı gitti. Yemin ediyorum size. Biz de sonra oradan taşınmıştık. Taşınırken olmuştu. Ben arabayla evin içine geliyordum. Gel, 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 gel. Bak, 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 bak. Onu bulmak için gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Tamam, burada ye. Burada ye. Gel, gel, gel. Heh, gel. Böyle ayaklarını var ya asfalta böyle yapıştırıyor. Oradan ayırmanın imkanı yok. Yemin ederim size siyah o kedim de benim. Gel. İsmi de Pati'ydi. Ondan sonra kaç gece arabanın içinde yattım. Belki eve tekrar gelir, hani biz yokuz ya. Bulurum sokakta diye. Sonra komşuya sordum. Siz yokken dedi geldi dedi. Gel buraya, buraya gel. Ondan sonra dedi yukarı doğru dedi bir baktı dedi. Ben dedi ona yiyecek attım dedi. Yedi dedi, tekrar baktı sanki teşekkür eder gibi dedi. Çıktı gitti dedi. Sonra bir gece hiç unutmuyorum. Büyük acı çekiyorum. Çok üzülüyorum. Ondan sonra dedim ki Allah'ım dedim. Eğer dedim başına bir iş geldiyse dedim. Yani bana dedim rüyamda göster, göreyim. Ondan sonra en azından bileyim. O gece rüyamda gördüm. Araba vurmuş ona. Ondan sonra bir daha gitmedim. Dedim demek ki ölmüş. O kadar gitmeme karşılık vallahi hiç rastlamadım. Çok zor. Yani bağlanmak gerçekten çok zor. İnsan çok büyük acı çekiyor. Mesela dışarı çıkıyorum. Gel oğlum, gel buraya. Geliyorum ya. Mesela kapıyı açıyorum. Eğer ki orada onun bir tıngırtasını duymasam, ay acaba bir şey oldu mu? Veya sabah mesela kalkıyorum. Ondan sonra o bakıyorum orada. Ay diyorum, acaba diyorum bir ses verecek mi diyorum. Yaşıyor mu, bir şey oldu mu diyorum. Bak düşün. Yani hep böyle bir endişe duyuyor insan, üzülüyor. Arkadaşlar biz kapımıza geldik. Şimdi kapımızı açıyoruz. Sizi evimize buyur ediyoruz. Bakın süpürge burada. Neden burada? BulMy çünkü kıl döküyor. Kürk değiştiriyor. Devamlı şey var. Kıl oluyor yerlerde. Sanki kuaför salonu gibi. Ondan sonra böyle bir Durum içerisindeyiz. Şimdi bunun yavrucuğum, ben de kapatmak istemiyorum ama ayaklarını yıkayacağım. Ağzını burnunu yıkayacağım. Pipisini yıkayacağım. Anlatabildim mi? Hijyen olması gerekli. Ondan sonra yavrum şarja takacağım. Vallahi şarjım bitik. Son şeye kadar dayansın dedim. O meyanda da bir şeyler atıştırırım. Sonra evin içerisinden yayın açarız. Olur mu? Heh. Sizlere hepinizi çok seviyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sen de shortleri izle. Geçmiş videolarımızı izle. Çok güzel videoları var. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.